Ben Dilara Çevik, 22 yaşındayım, Alanyalıyım. <laughs> 9 yıldır atletizm sporuyla uğraşıyorum. 2012 yılında başladım atletizmle uğraşmaya.
Sizler? İçim. Başaracağız. Bir de ya. Kazanacağız.
Bizim kocaman
Bir
aileyiz.
Disk atmada dünya rekoru sahibiyim. Bu sene yapılan yarışmalarda gülle atmanın da rekorunu kırdım. Bir de bu sene ilk olarak katıldığım 800 metre yürüyüşte de dünya rekoru sahibiyim. Yaklaşık her yıl Avrupa ve dünya şampiyonaları yapılıyor. Yani her gittiğimde madalyalarla dönüyorum. Asıl branşım atma branşları, gülle atma, disk atma ve cirit atmayla uğraşıyorum. Bizde herhangi bir sınırlama olmadığı için koşu branşlarında da yapmaktayım.
Risk atacaksın, ne düşünüyorsun? Madalya var mı?
Madalya var da rekor istiyorum. Onu kıracağım.
İnşallah. Merve.
Madalya alacağım, göreceğim ben.
Aferin size.
Adana Çukurova'da okudum. Bu sene mezun oldum. Antrenör olmak istiyorum. Aynı zamanda yüksek lisans da yapmak istiyorum. Yani ikisini birlikte yapmak çok istiyorum. Biraz zor bir şekilde başladım. Çünkü başlarda pek koşuyu sevmiyordum. <laughs> Gerçi hala çok sevmiyorum. Yani koşu konusunda biraz <laughs> annemin zorlamasıyla <laughs> başladım. Aslında 2012'den önce de spor benim hayatımın içindeydi. 5 yaşından beri sporla uğraşıyorum. Tekvando, basketbol ve tenis yaptım. Yani resmi olarak ilk 2012'de başlamıştım. İzleme yolum, hocalarımın katkısı tabii ki de çok oldu. Atletizmin ilk başlama sürecim <laughs> Alanya'da antrenörüm olan Gökhan Karakoç'un rehabilitasyon binasının önünde beni bir koşturmasıyla başlamıştı. <laughs> Tam olarak onun sayesinde atletizme başladım hatta. İlk başlarda rehabilitasyona gidiyordum. Feridun Özdeş'in de çok katkısı oldu. Tabii hala devam ediyor Özgün Kardelen'de. Yani onun katkıları benim eğitim hayatımı da etkiledi. Çünkü aynı zamanda hem rehabilitasyona gidiyordum hem kaynaştırma eğitimi alıyordum.
Kaynaştırma eğitimi benim için çok faydası oldu daha doğrusu. Yani insanlarla daha çok iç içeydim. Yani rehabilitasyonda biraz daha özel bir bireylerle yer alıyorsunuz. De insanların içinde olmak biraz daha sosyal olmama sağladı. Spor içinde olmak daha da <laughs> aktifleştirdi diyebilirim.
Peki 12 yaşında spora başlamadan önceki hayatınla spordan sonraki hayatında ne gibi fark oldu? Hani ne hissettin?
Spor bana çok şey kattı. Yani ilk başlarda doğru düzgün konuşamıyordum bile. Hatta ilk yarışmalarımda da bir röportaj yapmışlığım da var. Tabii o zamanlar yine TRT'de çıkmıştım. Bir Bahar ablayla yapmıştık. O zamanlar <laughs> doğru düzgün konuşamıyordum bile. Heyecandan böyle kaçmıştım kendimi. Yani şu anki bir röportajla onu kıyasladığımda bile çok farklılıklar görüyorum.
Şu an çok güzel konuşuyorsun ama harika. <laughs> Seni bu kadar motive eden şey nedir?
<laughs> Ben aslında müzik dinlemeyi çok <laughs> seviyorum. Müzik benim hayatımın olmazsa olmaz bir şeylerinden biri. Yani her antrenmana gitmeden önce bir kulaklığımı takıp <laughs> işe giderim. Hatta bu konuda babam da biraz <laughs> şikayetçi.
Ne tarz müzikler dinliyorsun mesela?
Yani kulağıma hoş gelirse onu dinlerim. Ben çok ayırt etmem.
Bana mesela bir gününü anlatır mısın? Bir gün içinde ne yapıyorsun?
Bir gün içinde. <laughs> Eskiden 12'ye kadar yatarım. <laughs> De son zamanlarda biraz değişti.
Yarışlara yaklaşınca tempo değişiyor tabii.
Evet.
Yarış temposunu söyle yani.
Yarış depomda sabah 9 gibi kalkıyordum. Bir sabah bir şeyler atıştırıp bir ekmek üstü peynir falan yiyip kahvaltım öyle geçiyor genelde. Antrenmana gidiyordum. Bir atma antrenmanı sürecim oluyordu. Yarım saatlik bir süreç oluyor genelde. Atma antrenmanından sonra yaz dönemini atlattığımız için bir arada bir denize gitme sürecim oluyordu. Bu gülletmede rekor kırmamın bence en büyük etkisi denizdeki kulaçlardan <laughs> kaynaklı. Denizden sonra bir de akşama doğru babamla bir yürüyüşe çıkıyorduk. Yani o yürüyüşlerde de yine <laughs> yürüyüş rekorunun çok faydası oldu. Dönüş zamanında bir koşma sürecim oluyor kondisyonum için.
Bayağı hareketli bir gün geçiriyorsun yani.
Evet,
Evet.
Bitmedi, bitmedi. Bir de akşam var.
<laughs> akşama gücüm kalmıyor ama <laughs> bir mekik squat falan onları yaparım, pinak falan.
Evet.
Peki mesela müzik dinliyorum demiştin. Spor dışında müzik dinlemek haricinde başka ne tür şeylerle ilgi duyuyorsun?
<laughs> Spor dışında edebiyata ilgim var mesela. <laughs> Liseden beri arada bir aklıma geldikçe şiir yazıyorum. Hatta bir ara bir <laughs> hikaye denemelerim de oldu da pek beğenmedim.
Aklında olan şiirin var mı peki, böyle bize bir mısran okusan?
Telefonumda var aslında, telefonu çok kaydedebilirim.
Telefonundan okuyabilir miyiz şu anda?
Olur. Hangisini okuyayım mesela?
Hangisini istersen.
Yaş 21, 21 aşırı bedel. <laughs> Aslında 24 olacaktı galiba. Çocuk gibi görünür hep, yaşıtlarından daha olgundur halbuki. Değersiz dünyada acımasız insanların arasında geçirdiği 21 sene. Dile kolay sevmek, merhamet, mukabele, kelimelerin en hissiyatlarıyla geçirdiği 21 sene. Bazen mutlu, bazen hüzünlü, çoğu zaman meraklı, çoğu zaman umutlu. Geçirdiği 21 sene. Daha gençsin diyenler daha boş, bir de bana sorsalar o kadar sene kaç defa küllerimden doğduğumu.
Aa, çok duygulandım şu anda. Gerçekten yani her alanda her yönünde başarılısın anladığım kadarıyla. Peki bugüne kadarki spor hayatında hangi branşlardan ödül aldın?
100 metre ile 200 metreyle başladım. Sonra bir uzun atlamaya girmiştim de çok <laughs> beceremediğim ortaya çıktı. Sonra 400 metre ile 800 metre koşulara geçtim. Özellikle üniversite dönemimde 800 metre koşu etrafı, pistin etrafını bir 10-12 tur koşuyordum. Yani o benim 800 metrede açılmama sağladı. Daha çok 400 metrede de sağladı. Hatta 2 dakikalık bir rekor, kendi rekorumu geçirmişliğim var. Üniversitenin başında şey fark etmiştim. Aslında koşucu değil de atmacı olduğumu fark ettim. Üniversite bana o şekilde bir fayda sağladı. Yani bundan 4 sene önce bir gülle atmayla başladım atma branşlarına. 2 sene sonra zaten disk atmada dünya rekoru geldi. Gülle atma yaptım. Cirit atmaya geçiş yaptım.
Bize bir anını mesela spor hayatında başına gelen ve unutamadığın bir olay oldu mu?
Bir önceki dünya şampiyonasında 400 metre koşum vardı. O zamanlar pek kondisyonum da pek yerinde değildi açıkçası. Yani 400 metrede zaten yeterince zorlu bir branş. Zorlamıştı beni ve katılımcı sayısı da çok fazlaydı.
Dünya olduğu için.
Yani evet.
Evet. O zaman <laughs> Bayağı bir yorulmuştum. Son düz, viraja yakın bir yerde, son düzlükte rakibimin yavaşladığını fark ettim. Yani onu fark etmeseydim, kendimi zorlamasaydım belki üçüncü olamazdım, dereceye giremezdim diye hatırlıyorum. Yani onu ayarlamak bile <laughs> bir sporcu için çok önemli bir şey.
Buradan arkadaşlarına bir tavsiye vermek istesen ne derdin onlara?
Ne zamandı tam hatırlamıyorum. Yeni duymuştum bir, yeni de değil, sosyal medyada görmüştüm. Çocuğu Down sendromlu olan bir annenin mesajıydı mesela. Şey demişti, etrafımdaki çevrem ve arkadaşlarım ne der diye çocuğunu dışarı çıkartmıyordu mesela. Öyle bir şey görmüştüm. Yani bu beni çok üzmüştü. Daha çok çocuklardan çok ailelerine mesaj var. <laughs> Mesajım var diyebilirim. Yani bizim için spor zaten başlı başına bir etken. Yani sosyalleşme için de farklı bir şey.
Bu kadar özel bir evladı yetiştirmenin duygusu nasıl?
Yani ne kelimelerle ölçülemez. Allah'a şükür yani hiçbir zaman bizi utandırmadı. Yani madalya gelmeden önce de her zaman iyi bir çocuktu. Her ailenin sahip olması gerektiği, istediği, özlediği çocuklardan biriydi. Özel çocuğu olan ailelerin ilk başta, ilk karşılaştıklarında o hayal kırıklığı, işte bu niye benim başıma geldi, tamamen olumlu yöne döndüren bir çocuk. Gerçi biz öyle bir şey hiçbir zaman yaşamadık. Yani çocuklarımız niye böyle oldu, benim başıma niye geldi hiç yaşamadık. Ama Dilara yaptıklarıyla, yaşattıklarıyla zaten bunun gereksiz olduğunu bize ispatladı. Şükür Allah utandırmadı, bundan sonra da utandırmasın.
Dilara'nın bu aşamaya gelmesinde hiç şüphesiz ki en büyük katkısı olan ailesidir diye düşünüyorum. Hani sizin de diğer ailelere verebileceğiniz tavsiyeler nedir?
Şimdi önce şunu söyleyeyim, hiçbir şey tek taraflı olmaz. Yani tabii ki ben öğretmenim, eşim öğretmen, ilgili anne babanın verdiği şeyler mutlaka vardır. Ama çocukta bu olmazsa yapacağınız şeyler sınırlı. Biz biraz sistemli düşündük. Aldığımız yardımların da faydası oldu. Yani 3 yaşında özel eğitime başladı ki onlar bizi çok yönlendirdiler. Ben birçok şeyi ilk öğretmeninden öğrendim. Fitnat Hoca Hanım bana çok iyi bir öğretmen oldu. Yani anne olmanın ne demek olduğunu, engelli bir çocukla nasıl baş edilebileceğini ben ondan öğrendim. Ama öğrendim derken Dilara da bana çok şeyi öğretti, sabrı öğretti. Dilara'nın yapabildiği şeyleri ve yapamadığı şeyleri, o sınırları bana Dilara öğretti. Nerede ne yapacağımı, nerede duracağımı o biliyor. Lise, okul hayatında hiçbirinde yani Nasıl denir? Arkadaşlarından çok geri kalmadı. Ama bu Dilara'nın hırslılığından, yani Dilara hırslı bir çocuk. Hiç öyle değilmiş gibi görünüyor ama benim şansım oldu ve biz bunu doğru yönlendirdik. Üniversite sınavına girerken mesela Kız Meslek Lisesi mezunu Alanya'da, yani benim çabalarımı kınayan çok insan oldu. Yani engelli birey üniversite gitse ne olur, gitmese ne olur. Ama Dilara hakkıyla birinci aşamayı kazandı. Yani şu ana kadar geldiği her yere kendi geldi. Ha, biz ne yaptık mesela? Dilara'ya matematik öğreteceğiz diye hiç uğraşmadık. Yapamadıklarını bıraktık, yapabildiklerini geliştirdik. Bu nedenle sözeli çok iyi. Bu nedenle Türkçesi çok iyi, edebiyatı çok iyi. Yani yapabildiklerinin üzerine gittik ve bununla biz barajı geçtik. Dilara aynı mantıkla KPSS'ye girdi. Aynı mantıkla ALES'e girdi.
Kaç puan almıştı?
KPSS'de 58 aldı ama bunu şunun altını çiziyorum. EKPSS'ye girdi ve diğerleriyle aynı soruları yaptı. Hiç matematik çözmeden. Yani.